Logoterapiye göre kişinin kendi yaşamında bir anlam bulma arayışı insandaki temel güdülendirici güçtür. Logoterapi sözcüğünü ilk kez bu yazıda gördüm. Sebebini söyleyeceğim. Bu logoterapi nedir diye Google'a bakınca bu yazı aslında logoterapinin de bir nevi tanımıdır. Logoterapi, Viktor Frankl'ın öncülük ettiği bir akım. Logoterapi, psikiyatrist ve nörolog Viktor Frankl tarafından develop edilen, yani geliştirilen ve insanın temel motivasyonel gücünün işte anlam arama olduğunu iddia eden, söyleyen bir akımdır. Peki bizi ilgilendiren şey anlam. İnsan niçin anlam arar ya da insan nerede veya ne zaman anlam arar? Temel olarak biz biten şeylerde anlam arıyoruz ya da bir şeylerin bitmesi bizi anlam aramaya sevk ediyor. Mesela film bitiyor. İşte bakış, birine baktığımız zaman bakışlarımız bir süre sonra bitiyor. Şarkı bitiyor, sevgi bitiyor, aşk bitiyor ve nihayetinde hayat bitiyor. Biz niye yaşadık? Bu şarkı ne demek istiyor? Bu arada aklıma gelen bir anekdot var. İşte bir beyefendi ile uşağı at arabalarında giderken bir süre sonra yerde tezek, gübre görüyorlar. Efendi uşağına diyor ki şu gübreyi yersen sana bütün servetimi bağışlayacağım. Neyse uşak kabul ediyor, yiyor. Bunlar yine böyle giderken az zaman sonra yine o şekilde gübreye denk geliyorlar. Bu kez uşak diyor efendisine, ya efendim şunu yerseniz işte size servetimi bağışlayacağım. Neyse bu kez de efendisi o gübreyi yiyor. Ve bunlar böyle giderken bir süre sonra efendinin herhalde kafasına dank ediyor ki uşağına şöyle diyor. Ya madem bir şey değişmeyecekti, biz bu boku niye yedik? Evet, hayatta böyle sayısız örnek var. Anlam arayışı en çok çocukta karşımıza çıkıyor. Çocuk sürekli merak ediyor, soru soruyor. Bu o çocuktaki anlam arayışının motive ettiği, yarattığı bir güçtür. Ama sonra her çocuk büyür ki biz de çocuktuk, biz de büyüdük ve zamanla alıştık. Alışa alışa o anlam arama motivasyonumuzu büyük ölçüde kaybettik. Yıllar önce William Reich, Reich mi nasıl okunuyor? Onun Küçük Küçük Adam, Dinle Küçük Adam isimli kitabını okudum. Neyse ki kısa bir kitaptı. O kitaptan sonra bir daha o tür kitapları okumadım. Sonra Primo Levi'nin Boğulanlar, Kurtulanlar, onu bir ara okumaya çalıştım, başaramadım.
Ki bu saydığım adamlar bu Nazi kamplarından sağ kurtulan adamlar. İşte Viktor Frankl da yanlış bilmiyorsam o da bu Nazi kamplarından sağ kurtulmuş bir Yahudi. Ama ben bu tür kitapları sevmediğimi fark ettiğim için bir daha o tür kitaplara yanaşmadım. O yüzden de logoterapi sözcüğüyle ilk kez bugün bu küçük yazı sayesinde karşılaştım. Peki niçin anlam arıyoruz? Anlam aramanın temel gerekçesi nedir diye düşündüğüm zaman çok basit. Bu biten şeylere bir değer kazandırmak. Yani biten şeyler, hani o anekdottaki gibi biten şeyler bizde ya biz bunu niye yaşadık duygusuna sebep olur. Ama bir şeyin anlamlı olması onu boşuna yaşamadığımız algısını yaratıyor bizde. Bu yüzden anlam arıyoruz.